Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Binbirdeli. Bugün seninle zamanın tozlu sayfalarını aralayıp Antik Mısır'a gidiyoruz. Konumuz piramitler. Mistik yapılarıyla, efsaneleriyle ve devasa taş bloklarıyla insanları yüzyıllardır büyüleyen bu yapılar neden yapıldı, nasıl inşa edildi ve içlerinde neler gizleniyor? Piramitler aslında öyle bir anda ortaya çıkmadı. Antik Mısır'da ilk mezarlar basit toprak yığınlarıydı. Sonrasında devlet adamları ve firavunlar daha havalı mezarlar istemiş olacaklar ki mastabalar ortaya çıktı. Ha, bu arada piramit dediğimiz şey aslında mezar değil, mezar taşı. Yani asıl ölünün yattığı mezar odası bu piramidin altında yer alıyor. Yani şu piramidi yapan adam içinde hapsolup ölüyor gibi zırvalar yalan. Neyse. İlk piramit sayılabilecek yapı M.Ö. 2700'lerde, tarihe bak tarihe, yapılan Zoser piramididir. Bu piramit basamaklı yapısıyla bugün gördüğümüz piramitlerin atası ya da prototipi denebilir. Bu arada piramitlerin inşa edilme nedeni şöyle ki, bu Mısırlı abiler öldükten sonra tekrar dirileceklerine o kadar inanmışlar ki bedenlerini korumak istemişler. Zaten mumyalama olayı da buradan geliyor. Beynini burnundan bir kancayla söküp alıyorlar. Kalbi hariç diğer organlar da çıkarılıyor. Kanopik denen kaplara konuluyorlar. İç dış hurma şarabıyla bir güzel yıkanıyor. Kalbin kalma sebebi de kalp üçüncü göz gibi bir şey ya da gönül gözü de denebilir. Bu mumyalama olayını da çok takıklar. Firavunların mumyalanması bazen aylar sürüyor. Neyse işte, bunlar öte tarafta dirilip aynı bedene geri döneceğiz diye bedeni koruyor. Mezar odasına da bu dünyada kullandığı özel eşyaları koyuyorlar. Kefenin cebi yok ama piramidin hazine odaları var anacım. Bu mezarları neden piramit şeklinde yapıyorlar dersen, güneş tanrısı Ra'nın ışıklarını temsil ediyormuş. Allah'ın çölünde güneşten başka bir halt yok tabi. Ne yapsınlar? İşte bu piramidin altında yatan firavun amcaların ruhu yükselip en tepeye gelecek, oradan da Ra'nın kucağına düşecek diye kurmuşlar. Fazla biradan ve sıcaktan oluyor bunlar. 50 derecede 3 litre bira neyine senin? Bu piramitlerin en ünlülerini de biliyorsun. Keops, Kefren ve Mikerinos. Bunlar Nil Nehri'nin batı yakasına yapıldılar. Çünkü batı güneşin battığı, hayatın son bulduğu yön. Bu koca koca taşları bu adamlar nasıl yaptı dersen, anacığım bu Mısırlılar aşırı gelişmiş bir toplum. Mühendislik, matematik, ziraat, ne ararsan bunlarda.
Nil'in en yüksek olduğu zamanı hesaplamışlar. Kireç taşı blokları Nil'in en yüksek olduğu bu zamanda taşımışlar. Sonra vinçler ve rampalarla piramidi yavaş yavaş inşa etmişler. Bu piramidi yapan işçilerin günde 3 litre bira ve ekmek karşılığı çalıştığı söyleniyor. Da yani bir bira bir ekmekle onlarca taş taşınmaz ki ya. Dedim ya bunlar aslında mezar taşı diye. Misal Keops piramidinde kral odası, kraliçe odası ve büyük bir galeri vardı. Bu odaların girişleri gizliydi. Hele mezar odasına ulaşmak öyle her baba yiğidin harcı değil. E diyeceksin ölmüş adamın odasını ne yapacağız? Kız hırsız, her çağda hırsız. Bu mezarlara özel eşyalarla gömülüyorlar dedik ya. Tabutları bile altın bazı firavunların. Mezar değil hazine resmen. İşte bu ölüye bile rahat vermeyen edepsizleri şaşırtmak için sahte yollar bile yapmışlar. Ama mezarların hiçbiri bu mezar soyguncularından kurtulamamış. En sonunda başka bir yol bulmuşlar. Tapınak mezarlar. Biliyorsun bu Mısır'da Firavun tanrı gibi de bir şey. O yüzden hem Firavun tapınağı hem de içinde gizli mezarı var. Benim favorim Abu Simbel Tapınağı. İkinci Ramses tarafından yaptırılan bu tapınak tek bir kaya içine tam 20 sene oyularak yapılmış. İçindeki tanrılara güneş ışığı vuracak şekilde falan ayarlanmış. Muhteşem bir mimari ve mühendislik. Bunu ayrı bir video yapacağım valla çünkü çok heyecanlı. Neyse, mezarları soyulmaktan bu yöntemle de kurtaramayınca sonunda gizli mezarlar yapmaya başlıyorlar. Krallar Vadisi denen bir bölgeye öyle piramit falan olmadan kayalara oya oya derin mezar odaları inşa edip üstünü kapatıyorlar. Ama Mısırlı hırsızlar pek arsız olduğundan onları bile bulup soymuşlar. Bir tek o yüce tanrı Tutankamun abimizin mezarı cillop gibi duruyor. Bu arada firavunlar tahta çıkar çıkmaz mezar yapılmaya başlanıyor. Ama bu garibim Tutankamun 20'li yaşların başında rahmetli olduğundan hali hazırda bir mezara alelacele defnediyorlar. Bu da başka bir videonun konusu. Çok detaylı anlatmam lazım, burada harcayamam. Son olarak kısa bir efsaneden bahsedelim. Bu Gize piramitleri yıldızlara hizalanmış. Belirli dönemlerde gezegenler ya da yıldızlar üstünde beliriyormuş. Yersen. Ne dersin? Belki de bu piramitler sadece mezar taşı değil, gökyüzüne açılan birer kapıydı. Yani üstünden binlerce yıl da geçse gizemlerini, sırlarını çözebilmiş değiliz. Evet sevgili deli, bir videonun daha sonuna geldik birlikte. Eğer sen de Antik Mısır'ın büyüsüne kapıldıysan beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Hadi bakalım, Binbirdeli iyi günler diler.